Merhaba arkadaşlar. Bugün çocuğunuz olsun olmasın çok ilginizi çekeceğini düşündüğüm bir deney paylaşacağım sizinle. Bu deney günümüzde fenomen olmuş bir durumda ve tekrarları çok sık yapılıyor. Kitaplar çıkıyor, konferanslara konu oluyor. Peki marshmallow nedir? Marshmallow süngerimsi bir şekerleme, lokuma benziyor ve Avrupa'daki çocuklar bunun için çıldırıyorlar. Gelin isterseniz birlikte bu deneyin biraz daha derinlerine inelim, biraz daha öğrenelim. Çocuk bir marshmallow'un durduğu masanın yanındaki sandalyeye oturtuluyor. Yanında bir de zil var. 10 dakika yalnız bırakılıyor. İki seçeneği var. Acaba ne yapacak? 1. Hemen zili çal. Araştırmacıyı çağır ve marshmallow'u ye. Bu seçenekte hiç beklemesine gerek yok. Hemen bir ödül kazanabiliyor. İkinci seçenek, zili çalma, bekle. Araştırmacı süre dolunca içeri girecek ve sana 2 marshmallow verecek. Biraz sabredip beklersen 2 ödülü kazanabilirsin. Üstelik beklemesi gereken süre sadece 15 dakika. Bu süre boyunca da testi yapan kişi odayı terk ediyor. Çocuğu ödülle baş başa bırakıyor. Ödül ne mi? Bazen bir marshmallow, bazen ise bir küçük kurabiye. Peki çocuklar nasıl davranmışlar? Bazı çocuklar ödüle dokunmamak için elleriyle gözlerini kapamışlar ve başlarını çevirmişler. Bazıları masayı tekmelemeye başlamış. Bazıları ödüllerle küçük birer oyuncak gibi dokunarak oynamaya başlamış. Bazıları ise araştırmacı odadan çıkar çıkmaz marshmallowlarını hemen ağızlarına atıp hızlı hızlı yemişler. Deneye 600 çocuk katılmış. Bunlardan yalnız küçük bir azınlık hemen yemiş ödülü. Yemeden beklemeyi başaranlardan da sadece 3'te 1'i ikinci ödül alabilecek kadar beklemeyi başarmışlar. Peki bu deneyin amacı neymiş? Gelin öğrenelim. Deneyin asıl amacı istediğin bir şey elde etmek için bekleyebilmek acaba çocuklukta da mümkün mü? Bunu görmekmiş. Profesör Mischel çocukların kendi kendilerini kontrol etme yeteneklerini incelemek istemiş. Teste katılıp ödülü bekleyebilen çocuk hayatta daha başarılı oluyormuş. İlerleyen zamanlarda Mischel deneye katılan çocukların durumunu merak ediyor. Bu çocuklardan bazılarına soruyor. Sam nasıl? Alice ne yapıyor? Tom nerede? Vesaire. Aldığı yanıtlar ilgisini çekiyor. Çocukların testteki davranışlarıyla hayatlarının seyri arasında bir ilişki olabileceğini düşünmeye başlıyor. İradesi yüksek çocukların başarılı bir biçimde geliştiklerini saptıyor. Daha iyi konsantre olabilen, daha akıllı, daha kendine güvenen, daha kendi kendine yetebilen, özgüveni yüksek, kendi kararlarını kendisi verebilen çocuklar bunlar. Stres altındayken bile güçlüler. 1988'deki bir araştırmada marshmallow yemeden bekleyebilen çocukların anne babaları da çocuklarını kendi kendine yetebilen ergenler olarak tanımlamış. 1990'daki ikinci çalışmada ise bu çocukların daha yüksek SAT puanlarını aldığı görülmüş. Peki SAT puanı ne? Koleje girmek için standart bir sınav.
Bu çocukların kiloları bile daha iyiymiş. Hayatın tüm alanlarında bekleyemeyen çocuklara göre daha başarılı olmuşlar. Kısacası beklemeyi başarabilen çocuklar hayatta daha başarılı olmuşlar. Deneye katılanların orta yaşlara geldiğinde alınan beyin görüntüleri bekleyemeyen, biraz bekleyen ve bekleyip iki ödüle bir alanlarda farklıymış. Bekleyenlerde beynin bağımlılıklarını kontrol eden bölümlerinin aktif alanlar gözlemlenmiş. Stres ve kaygı karşısında öfkelerini daha net kontrol altına alabilmişler. Marshmallow deneyimizin sonuna geldik. Bir sonraki deneyde görüşmek üzere. Hoşça kalın.